İyi akşamlar arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda Brent Petrol. Brent Petrol'ün teknik analizini yapalım bakalım. Belki işlem yapmak için bize bir sinyaller gelebilir, değil mi? Gördüğünüz arkadaşlar Brent Petrol'ün uzun vadeli günlük grafiği. Bizi ilgilendiren kısım son tarafa doğru yaklaşalım ve bakın bariz bir şekilde Brent Petrol'ün düşüş trendinde olduğu görülüyor arkadaşlar. Tepeler sürekli daha aşağıda, dipler de sürekli olarak daha aşağıda şekilleniyor. Ve 57 dolar 44 sent seviyesinde bir yatay destek dikkat çekiyor. Bakın 2017-2020 yılları arasında çalışmış bulunan bir seviye ve daha önce bakın buraya yaklaşınca buradan sert alımlar gelip 80 dolara kadar Brent petrol yükselmiş idi. Şimdi yeniden bu 57 dolar 44 sente doğru yaklaşıyor ve düşüş kanal destek bölgemiz 52 dolarda. Fakat burası önemli bir destek seviyesi. Burası kırılmadan arkadaşlar 52 doların gündeme gelmemesi lazım. Hadi gelin bir göstergelere bakalım arkadaşlar. Burada düşüş trendi olduğu için Ichi-Moku ile başlayalım ve bakın arkadaşlar bulut kırmızı ve bulutu oluşturan Senko Span A ve Senko Span B düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın bulut gittikçe daha aşağılarda oluşuyor. Kalınlaştığı söylenemez ama düşüş trendi sürüyor. Kijun-sen bulutun hemen altında, Tenkan-sen Kijun-sen'in altında, fiyat hepsinin altında, Chikou Span hem bulutun hem fiyatın altında. Net bir şekilde düşüş trendi var diyor ve düşüş trendinin devam etmesi beklenir. Bir de arkadaşlar DMI'ye bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Brent Petrol günlük grafikte DMI'ye bakıyoruz ve ADX yükseliyor ve 24.77 25 seviyesi arkadaşlar, ADX'in 25 seviyesi en tutucu analistler tarafından bile artık trendin başladığının kabul edildiği bölge. Bir kısım analistler 20'de, hatta ve hatta bir kısım analistler ADX 15'te iken 3 tane peş peşe daha yukarıda tepe veya daha aşağıda
Dip olması şartıyla.
trend başladığını kabul ediyor. Bakın burada 25'e geldi 24.77'lerde. Dikkatinizi çekerim. DI eksi yukarıda, DI artı aşağıda ve DI artı aşağı giderken bakın arkadaşlar son 2 yılın neredeyse en düşüğünü yapmış. Yani alıcılar Brent petrolde çok zayıf demektir bu. Evet, satıcılar çok güçlü değil ama alıcı yok tahtada. Dolayısıyla bu arz talep dengesini düşüşün devamı yönünde etkileyebilecek bir unsur. RSI'ye bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RSI kendi direncinin altında ve düşmeye devam ediyor. Ve arkadaşlar burada dikkat çeken bir konu var. O da şu. Bakın son aylarda RSI için şöyle 50-60 bölgesinin direnç olarak çalıştığını söyleyebiliriz. RSI her seferde bu bölgeye girdiğinde yeniden aşağı doğru dönüyor.
Bu arkadaşlar düşüş trendinin klasik özelliğidir. Düşüş trendinde RSI'nin 50-60 bölgesi direnç olarak çalışır. Dolayısıyla RSI'dan gelen sinyal zayıflık düşüşün devamı ta ki RSI şu kendi direncini yukarı doğru kırıp 53-54 seviyesinin üzerine çıkana kadar zayıflığın devam etmesi beklenebilir. MACD'ye bakalım arkadaşlar. Görüldüğü gibi MACD hem sıfırın altında hem kendi triggerinin altında düşmeye devam ediyor. Bu da zayıflığın devamı demektir. Momentumlara bakalım arkadaşlar. İzlediğimiz 4 momentum var. Gördüğünüz gibi bu 4 momentum 4'ü de sıfır hattının altında. Bu da zayıflık demektir. Sonuç olarak Brent petrolde düşüş trendinin devam etmesi beklenebilir arkadaşlar. Ve her zaman söylediğim gibi bir trend ok gibi aynı istikamette sürekli düşme şeklinde gerçekleşmez. Bakın burada da sürekli bir düşüş şeklinde gerçekleşmiyor. Düşüş, düzeltme, düşüş, düzeltme, düşüş, düzeltme, düşüş, düzeltme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bu düşüşün belli bir yere geldiğinde mutlaka bir düzeltmesi olacaktır. Peki bu düzeltmeyi beklerken long pozisyon açalım mı? Arkadaşlar işte teknik analizde en kritik konu bu. Rüzgara karşı tükürürseniz ne olur? Tükürdüğünüz tükürük sizin yüzünüze geri döner. Burada da trendin ters yönüne işlem yapmamak gerek. Bazı teknik analistler çok bildiklerini düşünerek der ki desteğe geldi, burada bir ölü kedi sıçraması olacak ve ben burada alayım, şu yükselişte para kazanayım. Arkadaşlar tahta bir bakarsınız, hiç buradaki desteği sallamadan paldır küldür düşüşünü sürdürebilir. Evet, buralar oldukça düşük seviyeler. 57 dolar seviyesinin bakın arkadaşlar 2017'den beri sadece bir sefer altına gitti. O da malum depolama sıkıntıları nedeniyle, ama bu sefer de gitmeyeceğini kimse söyleyemez. Peki ne yapacağız öyleyse? Düşüş trendinin bitmesini bekleyeceğiz alım için. Veya daha da iyisi arkadaşlar, düşüş trendinin devam etmesini bekliyoruz. Şöyle bir düzeltme yaptı ve kafayı tekrar aşağı doğru çevirdi. Nereye gitti? Bakın 200 günlük emasına geldi ve kafayı aşağı doğru çevirdi. İlla short pozisyon açmak istiyorsanız burada short pozisyon açılabilir. Tabii ki açtığınız pozisyonun belli bir miktar üstüne stop loss koymak şartıyla. Borsayla ilgileniyorsanız size güzel bir haberim var. Portfoliogate.com sitesiyle hiç temel analizi bilmeden 10-15 dakika içinde borsadaki 600 tane hissenin temel olarak durumlarını çok kısa bir sürede görebilecek duruma gelebilirsiniz. Bu kısa süreden kastım 20 saniye.
Sosyal medyada birisi bir hisseyi met ediyor. Bir açarsınız bakarsınız bu hisse temel olarak başarılı mı? Hissenin ortalama ederi kaç para? Bunları gördüğünüz zaman küt diye karar verebilirsiniz. Yok ben daha detaylı analiz yapmak istiyorum. O zaman çeyrekleştirilmiş bilançolar, yıllıklandırılmış TTM bilançolar ve daha niceleri emrinize amade. Adınız, soyadınız, e-posta adresinizle kaydolun ve kullanmaya başlayın. Tabii ki Köker Borsa ve Köker Finans YouTube kanallarına da abone olursanız bu tür teknik analiz videolarına ilk önce siz erişirsiniz. Hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Bol kazançlar diliyorum. İyi hafta sonları. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.